Bir saniye hiç düşünme, bir tanem hiç bizi üzme, şampiyonluk yakışır bize. Lay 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 lay. Lay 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 la lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay. Lay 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 la lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay. Kır zincirleri öfkeyle dur, doğru mudur? Sen şanlı Trabzon, yürekli ol, kaybedecek hiçbir şeyin yok. Bir saniye hiç düşünme, bir tanem hiç bizi üzme, şampiyonluk yakışır bize. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay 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 la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay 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 la lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay. Kır zincirleri öfkeyle dur, doğru mudur? Sen şanlı Trabzon, yürekli ol, kaybedecek hiçbir şeyin yok. Bir saniye hiç düşünme, bir tanem hiç bizi üzme, şampiyonluk yakışır bize. Lay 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 lay.